Ya bir bakın hele. Hey. Gelin, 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 gelin. Millet! Cennetlik büyük hanımımız emretti. Her dört haneye bir çuval un, bir çuval da bulgur. Hadi benden size bir kıyak. Birer tas da nohut. Ya hadi tasları getirin. Hadi bakmayın. Hadi, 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 hadi. Hadi çabuk, çabuk, çabuk. Getirin tasları. Kalk. Hakkaniyeti dağıtılacak bu çuvallara kimseye hak geçmeyecek. Günah. Hadi bakayım. Kaynak yapma kardeşim. Şuraya geç. Şuraya geç. Dağınıklık istemiyorum.
Şeker de vereydin iyiydi be.
Hayır. Şeker istiyor ya. Nohut neyine yetmiyor ya. Hayır, araya kaynak yapma. Araya kaynak yapma.
Apo. Gaffur Ağa elektrik parasıyla ilgili bir şey söyledi mi?
Yok. Ne diyecekti ki?
Artık alamayacak parasını büyük hanım verecek gibi bir şey söylemedi mi?
Hayal mi görüyorsun Yılmaz kardeş? Biz buna da şükür diyoruz.
Şuraya geç. Dağınıklık istemiyorum. Gel ablam, gel ablam, gel ablam. Herkes burada mı? Dökmeyin yere.